Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu videomuzda iki katlı bir binanın zil tesisatını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar e, bize e, önemli olan bir adet e, zil trafosu gerekli ve iki katlı olduğu için ikili zil panelimiz mevcut. Şimdi arkadaşlar zilimiz on iki voltla çalışır. Bu yüzden zil trafosu mecbur bize şart. Ee, zil trafomuza iki yüz yirmi volt şebeke elektriğini bağladık. Çıkışı da on iki volt olarak alıyoruz. on iki volt olan kablomuzun arkadaşlar birinci katta bulunan dağıtım buatına çekiyoruz. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi zil trafosundan gelen artı eksi uçlarımız. Arkadaşlar mavi kablo eksi, turuncu kablomuzda artı kablosudur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, zil on iki voltla çalışıyor dedik. Biz artı eksi kablosunu direkt bu şekilde direkt zilimize bağlarsak arkadaşlar bu zil sürekli çalışır. Biz ne istiyoruz? Kapı önünde bulunan butona basarak zilimizin çalışmasını istiyoruz. Biz bastığımız zaman daire içinde bulunan zilin çalışmasını sağlayacağız. <coughs> Şimdi arkadaşlar zil trafomuzdan gelen artı kablomuzu anahtarımıza giden bu kablolar arkadaşlar şöyle anahtarımıza gidiyor. Şu şekil görüyorsunuz. Anahtarımıza giden artı ucuna bağlayacağız. Yani trafomuzdan gelen buata geldi, dağıtım buatına geldi. Dağıtım buatından anahtarımıza artımızı uzatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Anahtarımıza girdik. Anahtarımızdan çıkıyoruz arkadaşlar. Beyaz kablo anahtarımızdan gelen kablo. Bu da direkt daire içinde bulunan zilimize gidiyor arkadaşlar. Bunun da bağlantısını bu şekilde yapıyoruz. Daire içinden bulunan zilden tekrar çıkıyoruz arkadaşlar mavi kabloyla. Bunu da zil trafosundan gelen eksi uca bağlıyoruz. Artı eksi uç geliyor demiştik ya. Burada zaten eksi ucumuz boşta kaldı. Bu şekilde dağıtımını yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi artımızı bağladık, anahtarımıza girdik, anahtarımızdan çıktık, daire içinde bulunan zile girdik, zilden çıktık, nötre bağladık, eksiye bağladık. Arkadaşlar bu işlemin aynısını ikinci kata da uygulayacağız. İkinci kata giden buatımıza, ikinci katta bulunan dağıtım buatımıza artı eksimizi aynı şekilde bağlayalım. Artımız turuncu kabloydu. Artımızı turuncu kabloya bağlıyoruz.
Eksimiz de arkadaşlar maviydi. Mavi kablomuzu da eksiye bağlıyoruz. İkinci kata bulunan, ikinci katta bulunan dağıtım buatına artımızı eksimizi bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Artı eksimiz ikinci bu kattaki buatımıza getirdik. Şimdi arkadaşlar şu ilk önce artı eksiği birinci katta bağlayalım. Şey bantlayalım arkadaşlar. Bantımız evet. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar artımızı eksimizi bağladık birinci kattaki bu buatımızda. Şimdi bu kablo ne diyeceksiniz? Bu kablo da arkadaşlar e, ana kapıda bulunan ikili zil panelimizden geliyor. <clears throat> Bunu da anlatalım. Şimdi zil trafomuzdan buna tek artıyı getiriyoruz. Buna eksiye gerek yok arkadaşlar. Artı ucunu getiriyoruz. Birinci sıradaki e, butonumuzun bacağına bağlıyoruz. Daha sonra bacağından ikinci katın butonuna köprü atarak bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Bu iki katlı bir binamız olduğu için ikili zil panelimiz var. Eğer üç dört kat olsaydı tekrar e, ikinci kattan üçe, üçüncü kattan dörde artıyı bu şekilde dağıtacaktık arkadaşlar. Şimdi artımızı dağıttık. E, bunlar ise arkadaşlar dairelere giden kablolar. Bu beyaz kablo arkadaşlar birinci kata gidiyor. Gördüğünüz gibi birinci katta bulunan dağıtım buatına gidiyor. Yani birinci daireye gidiyor. Yeşil kablomuz da arkadaşlar direkt ikinci buata gidiyor. İkinci katta bulunan dağıtım buatımıza gidiyor. Hiçbir yerde kesinti yapmadan direkt ikinci kata çıkıyor arkadaşlar. Zil panelinin e, bağlantısı da bu şekilde arkadaşlar. Bağlantılarını yaptıktan sonra buradan iki vidayla duvara altılık matkap ucuyla delip vidalıyorsunuz ve sabitliyorsunuz. <clears throat> Bunu ise arkadaşlar nereye bağlayacağız? Şimdi anahtar faz artı ucu anahtara gitmişti. Anahtardan çıkmıştı. Daire içinde bulunan zile gitmişti arkadaşlar. Daire içine giden anahtardan çıkıp daire içine giden zil devresine bağlayacağız bu devremizi de arkadaşlar. Bunu da bantlayıp bu altımıza yerleştireceğiz arkadaşlar.
Evet, e, şu anda birinci katın zil tesisatı şu an bağladık arkadaşlar. Bu hatımızı kapatıyoruz. Burada işimiz bitti ve ikinci katın tesisatını yapıyoruz şu anda. İkinci katımızda artı eksimiz gelmişti. Mavi ve turuncu kablolar. Aynı işlemi tekrar burada uygulayacağız. Evet arkadaşlar. Artı ucumuzu anahtarımıza giden kabloya bağlıyoruz. Bu şekilde. Bunu hemen bantlayalım arkadaşlar. Şimdi artımızı anahtarımıza verdik. Anahtarımızdan çıkan beyaz kablo arkadaşlar şu gördüğünüz gibi görünüyordur umarım. Bunu da arkadaşlar zile, daire içinde bulunan zile bağlıyoruz. Daire içinde bağladığımız zilden tekrar çıkıyoruz kahverengi kabloyla arkadaşlar. Bunu da eksi ucuna bağlıyoruz. Bu altımızda bulunan eksi ucuna bağlayarak devremizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu eksimizi de bağlayalım. Bu altımıza yerleştirelim arkadaşlar. Yeşil kablomuz arkadaşlar ta dış kapıdan ana kapıda bulunan ana kapıda bulunan e, zil panelinden gelen devreydi. Bunu daire içine giden e, zilimizin devresine bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ikinci katın zil tesisatını da bağlamış bulunmaktayız. Bunu da bu atımızın içine yerleştirip kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, anahtarlarımızı da kasasına, yuvasına yerleştirelim. Şimdi elimde bir adet zil olduğu için arkadaşlar e, ilk önce ikinci katta çalıştıracağım. Daha sonra birinci kata bağlayacağım. Testlerini yapacağız. Şimdi şebeke elektriğini verelim arkadaşlar. Şimdi e, zilimiz ikinci katta. İkinci katın ana kapıdan, dış kapıdan ikinci sırada bulunan butona basalım. Evet, gördüğünüz gibi ana kapıdan zilimiz çaldı. Bir de kapı daire önünde bulunan butona basarak zilimizi çalıştıralım.
Evet arkadaşlar, ikinci katın zil e, tesisatı şu anda hazır, çalışır durumda. Birinci katın zili çalışmıyor çünkü zili yok. Hemen arkadaşlar zilimizi sökelim. Birinci kata alalım. Evet arkadaşlar, zilimizi birinci kata bağlantısını yaptık. Daire önünde bulunan butona basıyoruz. Evet, zilimiz çalıştı. Bir de ana kapıda bulunan e, panelden çalıştıralım. Evet arkadaşlar, zil iki katlı bir binanın zil tesisatını yapmış bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Yorum bölümünde arkadaşlar bu videoyla ilgili kafanıza takılan sorular varsa yazabilirsiniz. Muhakkak cevap veriyorum. Okuyorum arkadaşlar yorumları. Ee, yorumlarda artık at, belirtebilirsiniz ne tarz videolar istediğinizi. Ee, onunla ilgili de video yapmaya çalışırım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.